Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün çocuklar birinci ünitemiz olan 1'den 9999'a kadar olan sayıları göreceğiz. Şimdi gelin birinci dersimizde binlik sayılar kavramı ve biner sayılar kavramına bakalım. Çocuklar biz birlik sayıları, onluk sayıları ve yüzlük sayıları biliyoruz, öyle değil mi? Şimdi sıra geldi çocuklar binlik sayılara. Binlik sayılar çocuklar 10 tane şu bloklar var ya, yan yana koyduğumuzda 1000 tane küçük küp elde etmiş oluruz. Bu şekilde binlik küp elde ederiz. Örneğin çocuklar, şekle bakıyorum. Kaç tane onluk küp var? 1, 2, 3, 4. Yüzlük küp çocuklar. Kaç tane yüzlük küp var? 1, 2, 3, 4. O zaman çocuklar her yüzlük küpler bir tane 1000 ediyor. O zaman 1000, 2000, 3000, 4000. Buna bakalım çocuklar. Şekil ile gösterilen sayıyı yüzlük olarak yazıyorum. Şimdi bunlar 3 tane binlik küp yok mu çocuklar? O zaman her küpte de 10 tane 100 var demektir. O zaman 10 100, 10 100, 10 100. O zaman ne olur çocuklar? 30 100 eder. Evet. Şimdi gelelim şeklin gösterdiği sayıyı onluk olarak yazmaya. Yüzlük olarak gördük. Şimdi sıra geldi onluk olarak. Şimdi çocuklar bunlar yüzlük küplerdi ya. Bir küpte 10 yüz var ve her yüzde de 10 onluk var. Uzun yazarsam ne olur çocuklar? 10 tane 10, 100 tane onluk yapar. Öyleyse 2 tane küpüm vardı. Ya 200 deriz ya da çocuklar 200 onluk deriz. Anlaşıldı mı? Gelin örnekleri yaparak daha iyi anlayalım. Şimdi bunların hepsi binlik küptü çocuklar. Şöyle bakarsak 10 tane yüzlük küp var. Tamam mı çocuklar? 10 yüzlük küp bir tane binlik yapıyordu. Hemen sayalım. 1, 2, 3. O zaman ne olacak? 3 binlik çocuklar, 3 binlik 3000 birlik yapar. Tamam mı? Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane binlik küp var. Kaç birlik yapar? Evet, 4000 birlik. Çok güzel. Bunlara bakalım çocuklar.
Yazdıklarımızı silelim. Kaç tane var? 1, 2. 2 binlik. Kaç tane yüzlük var çocuklar? 20 yüzlük, 200 onluk. Öyle değil mi çocuklar? Çünkü bunların her biri birer tane yüzlüktü. Şurada 10 tane yüzlük var. Burada da 10 tane yüzlük var. 20 yüzlük. Buraya sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 binlik, 50 yüzlük, 500 onluk yapar çocuklar. Hemen alttaki sorulara bakalım. Devam ediyoruz. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 binlik, 5000 birlik eder. Bunu sayalım. Birlikte sayıyoruz gene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 binlik küpüm var. O zaman çocuklar 6000'de birlik yapar. Sayıları onluk ve yüzlük olarak yazalım demiş. 1, 2, 3, 4. 4 binlik, 40 yüzlük, 400 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5. 5 binlik, 50 yüzlük, 500 onluk yapar çocuklar. Oldu mu? 9. soruyla devam edelim. Bir kuş sürüsünde 3000 tane kuş var. Sürüde kaç yüz kuş vardır diyor çocuklar. Şimdi 3000 kuş varsa o zaman kaç yüz kuş yapar çocuklar? 30 yüz. Tamam mı çocuklar? Şimdi gelelim. 4000 kaç yüz yapar? 40 yüz. 700 tane 10 kaç bin yapar çocuklar? 710, 70 tane yüzlük demektir. 70 yüzlük de çocuklar 7000 demektir. Oldu mu? Evet, devam edelim. Şimdi ikinci dersimiz çocuklar 1000'den 9999'a kadar olan sayılar. Burada bir ne var çocuklar? Öğreniyorum demiş. Irak'ta bulunan Hulgurt Dağı'nın yüksekliğinin 3600 metre olduğunu biliyor muydunuz? Öğrenmiş olduk değil mi çocuklar? Şimdi basamak değeri tablosu ile 9999'a kadar olan sayıları öğrenirim demiş. Bakalım. Şimdi Biraz daha yakınlaştıralım. Kaç tane binlik var? 1, 2, 3. İstiyorsanız şöyle bakalım çocuklar, işaretleyelim. 1, 2, 3. 3 tane binlik. Kaç yüzlük var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yüzlük. Onluk var mı? Yok. O zaman 0. Birlik var mı? Yok. O zaman bu da 0 çocuklar. Çocuklar, bu bizim neydi? Basamak değeri tablomuzdu, öyle değil mi? O zaman basamak değeri tablosunu sayı olarak yazarsam 3600 eder. Tamam mı? Hemen alttaki soruya geçelim. Malik'te şu kağıt paralar varmış. Malik'in kaç dinarı vardır? Şimdi çocuklar, Malik'te kaç tane yüzlük var? 5 yüzlük, 4 tane de binliği var çocuklar. O zaman Malik'in 4500 dinarı varmış. Basamak değeri tablosunu dolduruyorum. Daha sonra şekilde gösterilen sayıları yazıyorum. Hemen bakalım. Çocuklar sayıyorum. 1, 2. 2 binlik var. Kaç yüzlük var? 1. Onluklardan kaç tane var çocuklar? 1, 2, 3. Birlikleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sayıyı yazalım. 2136 sayımı bulmuş oldum. Basamak değerine bakarak sayıları buluyoruz çocuklar. Evet. Kaç tane binlik var? 1, 2, 3. 3 binlik. Kaç tane yüzlük var? 1, 2, 3, 4. 4 yüzlük. Onlukları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 onluk. Kaç birlik var? 1, 2, 3. Evet çocuklar. Sayımı yazıyorum. 3, 4, 5, 3. 3453. Çocuklar, bir futbol maçını 6000 erkek ve 700 kadın izledi. Bu maçı toplamda kaç kişi izlemiştir? Çocuklar, 6000 demek 6 tane binlik değil mi çocuklar? Bu da 7 tane yüzlük. Bir onluk ve birlikleri yazmamış. O zaman ne olur çocuklar? 6, 7, 0, 0. 6700 kişi izlemiştir.
Hemen devam edelim. Şunları silelim çocuklar. Evet, basamak değeri tablosunu dolduruyorum. Daha sonra şekilde gösterilen sayıları yazıyorum. Evet, bunu siz söyleyin çocuklar. Kaç tane binlik var? Evet. 1, 2 değil mi? Çok güzel. Kaç tane yüzlük var? 3 tane yüzlük. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4. Kaç tane birlik var çocuklar? 1, 2, 3. Hemen sayımı yazıyorum. 2343. Dördüncü soruya geçtim. Bir çiftlikte 1000 tane koyun, 300 tane inek var. Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Çocuklar binlik şöyle de yazsam olur mu? Bir binlik 3 tane yüzlük var. Bunu yazarsam çocuklar şurada olduğu gibi yan yana yazıyorum. 1, 3, 0, 0. Çünkü onluk ve birliği söylememiş. 1300 tane inek var. O zaman çocuklar düşünüyorum kısmını sizler yapabilir misiniz? Bence siz Ali'nin yaptığı yanlışı buluyorumu çocuklar yapabilirsiniz. Şimdi gelelim 3. dersimiz olan çocuklar 9999'a kadar sayıların basamak değerlerini. Biz basamak değeri tablomuzu biliyorduk. Şimdi diyor ki bir atletizm müsabakasında atlet 2370 metre mesafe koştu. Sayıdaki iki rakamı ne ifade ediyor? Gelin hep birlikte bakalım. Çocuklar, basamak değeri tablosunu kullanarak şu sayıyı buraya dolduruyorum. Binlik 7, yüzlük 2, onluk 5, birlik 1. O zaman altı çizili olan 7 idi. Basamak değeri 7000. Gördünüz mü? Bakalım. Basamak değeri tablosunu kullanarak 5713 sayısını çözümlenmiş şekilde yazalım. 5 çocuklar 3'ü birliğe, 1'i onluğa, 7'yi yüzlüğe, 5'i de binliğe yazdım. Sayım buydu. 5 binlik 700, 7 tane yüzlük, 1 tane onluk, 3 tane birlik. Çözümlenmiş şekli de bu şekilde. Şimdi bakalım. Altı çizili olan rakamın basamağını buluyorum ve basamak adını yazıyorum. Daha sonra basamak değerini buluyorum demiş. Çocuklar, şimdi biliyorsunuz bizim basamaklarımız nasıl gidiyordu? Birlik, onluk, yüzlük ve şimdi yeni ne öğrendik çocuklar? Binlik. O zaman bunun basamak adı birlik mi çocuklar? Evet. Basamak değeri ne olur? 5. Çok güzel. Şimdi bakalım çocuklar.
Birlik, onluk, yüzlük, binlikti. O zaman basamak değeri ne olur? Onluk değil mi çocuklar? Basamak adı onluk. Basamak değeri neyi çocuklar? Görüyorsunuz. Var mı bir şey? 0. Buraya geldim çocuklar. Birlik, onluk, yüzlük. O zaman basamak adı yüzlük değil mi çocuklar? Basamak değerine bakıyorum. Çocuklar basamak değeri kaç? Bir tane yüzlük. Buna geldim. Birlik, onluk, yüzlük ve binlik. Basamak adı binlik. Basamak değeri ne olur çocuklar? 9 tane binlik. Basamak değerini de buldum. Şimdi gelelim sayıyı basamaklarına ayırarak yazıyorum. Çocuklar burada isterseniz birlik tarafından da gidebilirsiniz, istiyorsanız binlik tarafından da. Şimdi kaç tane birlik var? 4. Kaç tane onluk var çocuklar? 3 tane onluk, bu şekilde yazıyoruz. Kaç tane yüzlük var? 9 tane yüzlük. Kaç tane binlik var? 7 tane binlik. Çocuklar binlikleri yazarken basamakta bulunan sayının yanına 3 tane 0. Yüzlükleri yazarken basamakta bulunan sayının yanına 2 tane 0. Onlukları yazarken basamakta bulunan sayının yanına 1 tane 0, birliği de direkt yazıyoruz. Bakın. Evet, 7'yi direkt yazdım çocuklar. Şimdi basamaktaki onluk sayı kaç? 5. Yanına bir tane 0. Yüzlük basamağında bulunan sayı kaç? 6. Yanına 2 tane 0. Binlik basamağında bulunan sayı kaç? 2. Yanına 3 tane 0. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde. Basamaklara ayıran rakamların basamak değerlerini sormuş çocuklar. Çocuklar şurası bir sıfır daha ekleyelim. 7000 değil, 700 değil 7000 olacak. Şimdi çocuklar yazıyorum. 7000, 5 tane yüzlük, yani 2 sıfırı sildim. 7512. Buraya bakıyorum. 9876. Gördünüz mü çocuklar? 6513 sayısının içinde 6 rakamının basamak değeri kaçtır? Şimdi çocuklar, birlik, onluk, yüzlük, binlik değil mi? O zaman basamak değeri 6 tane binlik. Gördünüz mü?
Şimdi gene çocuklar bizden ne istiyor? Basamak değerini buluyorum. Basamağın adını yazıyorum. Tamam mı çocuklar? Şimdi altı çizili basamağı buldum. Basamağın adı ne çocuklar? Birlik. Değil mi? Basamak değeri 1. Buna bakıyorum çocuklar. Birlik, onluk. Basamağın adını buldum. Onluk. Basamak değeri ne olur çocuklar? Sayı yazıyorum. Yanına bir tane sıfır onluk olduğu için. Buna geldim. Birlik, onluk, yüzlük. Basamak değerini buldum. Adını buldum pardon. Yüzlük. Basamak değerine bakıyorum. 4'ü yazdım. Yüzlük olduğu için yanına 2 tane sıfır koydum. Bunu sayalım. Birlik, onluk, yüzlük ve binlik çocuklar. Gördünüz mü? Şimdi sayıyı yazdım. Yanına 3 tane sıfır koydum. Buraya geldim çocuklar. Basamaklarını ayırarak yazıyorum. 4000, yüzlükte 1 var. 100, 32. Gördünüz mü? Çocuklar benim yaptığım gibi 14. soruyu da sizin yapmanızı istiyorum. Oldu mu? Enes'in 7845 dinarı var. Bu sayıdaki her rakamın basamak değeri nedir? Çocuklar şöyle yazalım mı? 7845 eşittir. Şimdi binlik sayı yazıyorum. 7. Yanına 3 0 koydum. Yüzlükteki sayıyı yazdım. 8. Yanına 2 0 koydum. Onluktaki sayıyı yazdım. 4. Yanına 1 0 koydum. Beşliği direkt yazdım. Oldu mu çocuklar? 6024 sayısında 0 rakamının basamak değeri. Bakın çocuklar. 0 nerede? Birlik, onluk, yüzlük. Şimdi 0 tane yüzlük olmayacağı için çocuklar basamak değeri 0'dır. 3, 5, 4, 7 rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Çocuklar o zaman en büyük sayı sorduğu için en büyük sayıyı başa aldım. Sonra ikinci büyüğü, sonra üçüncü büyüğü, en küçük sayıyı da en sona yazdım. Kaç oldu çocuklar? 7543. Gelelim çocuklar sayıların okunuşu ve yazılışına. Çocuklar hayvanlar arasında en çok dişe sahip olan kedi balığının 3980 dişi varmış. Gördünüz mü? Ben de yeni öğrendim çocuklar. Şurada tam 3980 diş varmış.
Yazılışı 3980. Buna bakalım. Örnek 2. 7153 sayısını kelimelerle yazıyorum. 7153. Nasıl okuyorsak öyle yazıyoruz çocuklar. Oldu mu? Örneğin gelin sorulara bakalım. Bakın. Bunu da rakamsal hale çevireceğiz. Burada da çocuklar binlik kaç tane bin yazıyor? 5. Hemen yazdım. Kaç tane 100 yazıyor? 7. Hemen yazdım. Kaç tane 10 yazıyor? 10. Sadece 10 var çocuklar. 1 yazdım o zaman. Kaç tane birlik var? 4. Buna geldim. Kaç tane binlik var? 9. Yazdım. Kaç tane yüzlük var? 2. Hemen yazıyorum. Onluk var mı çocuklar? Yazmış mı? Yazmamış. O zaman 0. Birlik 5 tane. Yazdım. Gördünüz mü? Çok kolay çocuklar. Sadece hangi sıradan gideceğinizi bileceksiniz. Şimdi 1000 demiş. Kaç tane binlik var? 6. Kaç tane yüzlük var? 8. Onluk var mı arada? Yazmamış. O zaman 0. Kaç tane 1 var? 1. Buna geldim. Kaç tane binlik var? 3. 3000 yüzlük var mı çocuklar burada? Yok değil mi? 0. 73. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi geldim. Sayıları kelimelerle yazıyorum. Burada çocuklar nasıl okuyorsam 2 1000 değil mi? Evet. 2000. Kaç tane yüzlük var? 2700 kaç? 50 ve 1. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde. Buna geldim. Kaç tane binlik var? Sayıları birleşik yazıyoruz çocuklar. 5000. Yüzlük var mı? Yok. Atlıyorum. Birlikten bir tane var. O zaman 10 diyorum. 5013. Tamam mı çocuklar? Çocuklar o zaman 7. ve 8. soruyu size bırakıyorum. Bunları bu şekilde yazması çok zevkli çocuklar. Evet. Şimdi tekrar bakalım. Kaç tane binlik var? 2. Yüzlükten kaç tane var? 6, 10, 7. Hemen kaç tane binlik var çocuklar? 9. 9. Kaç tane yüzlük var? 2, 65. Devam edelim.
Kaç tane binlik var? 1 yazıyor. Bak 1000. O zaman 1. Yüzden kaç tane var? 800. Onluk var mı çocuklar? Yazmıyor değil mi? Ha, 80. Bak o zaman burada birlik yok. O zaman 0 diyorum. Çocuklar biliyorsunuz onlukların bir tane onluk 10, 2 onluk 20, 3 onluk 30, 4 onluk 40. Özel adları vardı çocuklar bunların onlukların. Kaç tane binlik var? 6. Kaç tane yüzlük var? 100 demiş çocuklar. Gördünüz mü? O zaman 1, 50, 5 tane onluk, 6157. Kelimelerle yazıyorum. Hemen çocuklar. Kaç tane binlik? Siz söyleyin. 3000. Kaç tane yüzlük? 2. 3251. Çocuklar bunu beraber yapalım mı? Bakın. Kaç tane binlik var? 6. Hemen yazdım. 6000. Çocuklar yüzlükten 0 yazmıyorum. Onluktan 0 yazmıyorum. 6000. Birlikten kaç tane? 6. 6006. Gördünüz mü? Çocuklar o zaman siz de benim yaptığım gibi 15 ve 16. soruları çok rahat şekilde yapabilirsiniz. Bir günde Bağdat Uluslararası Havalimanı'ndaki yolcuların sayısı 6825 kişidir. Uçan yolcu sayısını kelimelerle yazıyorum. Şuraya yazalım mı çocuklar? 6825. Şimdi kaç tane binlik var? 6000. Kaç tane yüzlük var? 820. 2 tane olduğu için 20 ve 5. Gördünüz mü? Bu şekilde. Ali 2730 sayısını kelimelerle aşağıdaki şekilde yazdı. Tamam. Ali'nin hatasını bulup doğrusunu yazıyorum. Çocuklar 2703 demiş. Çocuklar 3 tane onluk var. Ne olacak o zaman? Şuradan devam edelim doğrusuna. 3 tane onluk var. 2730 olacaktı. Birlik 0 olduğu için yazmıyorum. Ali o zaman çocuklar onlukta hata yapmış oldu mu? Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.